Herkese merhabalar. Akademi Hayvan Hastanesi'ndeyiz ve yanımda uzman veteriner hekim Mustafa Kanat var. Merhabalar Mustafa Bey.
Merhaba Nevin Hanım.
Nasılsınız?
Biz iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Gerçi salgın var ama artık hepimiz bir şekilde onunla yaşamaya alışmaya başladık.
Hepimiz hatta. Evet.
Şimdi bugün köpekler ve kedilerde özellikle bu yürüyüş bozuklukları, topallıklar bazen herhalde psikolojik de olabiliyor, böyle yanıltabiliyor da.
Yani numara yapabiliyorlar ama çok nadir tabii ki.
<laughs> Hı hı.
Genel anlamda bir problem olması lazım.
Hı hı. Bu problemler nelerden kaynaklanıyor, nasıl oluşuyor?
Şimdi bunu temellendirecek olursak ilk önce kedilerden başlayabiliriz.
Hı hı.
Şöyle ilerleyeyim. Kedilerde en popüler özellikle Scottish'lerin, British'lerin genetik hastalıkları. Tabii ki osteodistrofik ırklar diye bildiğimiz özellikle Scottish Fold kedilerin eklemlerinde ve başta aslında görünümündeki o şirinlik kulaklarının kırıklığı tamamen bir dejeneratif genetik bir problem.
Hı hı.
Bu genetik problemin tabii ki sıkıntıları oluyor.
Hı hı.
Özellikle arka bacaklarda, kuyrukta, omurgada, diz, bilek eklemlerinde, yani aklımıza gelebilecek vücuttaki eklem yüzeyi, kemik yapısı olan her yerde bu problem oluyor. Burada ne yapabiliriz?
Hı hı.
Kedi olduk, böyle bir yani sıkıntılı bir kedi olduktan sonra sadece doğru bakım, ağrı kesiciler, eklemlerini destekleyicilerle toparlamaya çalışırız.
Bu durumlarda acı duyuyorlar da tabii, değil mi?
Tabii ki ağrı duyumu oluyor. O yüzden toparlıyorlar ya da kediler şöyle, ya hocam çok sakin, hiç kalkmıyor, çok naif hayvan. Aslında ağrı duyduğu için hareket etmek istemiyor.
Hı hı. Hı.
Yani %100'ü bu şekilde midir? Yanlış çiftleştirenlerinin hepsi böyledir. Hatta bazen British ırkı kedilerde bile bu tarz tablolarla karşılaşılabiliyor. Şimdi evet bir sorun var. Bu sorunu nasıl çözeceğiz?
Hı hı.
Bu sorunu dediğim gibi glukozaminlerle, işte eklem güçlendirici takviyelerle, bitkisel takviyelerle, çok uzun ağrıları varsa ağrı kesicilerle kontrol altına almaya çalışacağız. Eğer ameliyat gerekiyorsa bazı eklemlerin kilitlenmesi, işte kalça ekleminde çok ciddi problem varsa protez ya da eksizyon dediğimiz yöntemlerle kontrol altına alınabilir.
Hı.
Şu an ülkemizde çok uygulanabilir değil ama dirsek protezleri yurt dışında, Avrupa'da uygulanabiliyor. Hala rutin olmasa da. Yani bu tarz bunlarla beraber kontrol altına almak gerekir. Çünkü ağrı önemli bir şey. Ağrı varken yaşam çok zor.
Evet, acı çekiyorlar.
Dişiniz ağrıdığında, başınız ağrıdığında, ne bileyim tırnağınız acıdığında, ağrıdığında çok zor yaşamınızı sürdürüyorsunuz. Emin olun bunlar da aynı bizim hissettiğimiz gibi ağrı duyuyorlar ve hissediyorlar. Bu tabii ki bir tanesi. Scottish ırkıyla ilgili bahsettik biz.
Hı hı.
Kedilerin diğerlerinde de görüyor muyuz? Farklı ırklarda da bazen işte eklem faresi dediğimiz eklem içerisinde osteofitler üremeler, sebepsiz aldığı travma, hani bunlar da gelişebiliyor. Kediler bazlı konuştuğumuz için şu an ifade ediyorum.
Hı hı.
Zaten şu olur: bir, istirahat çok artar. İki, yürürken bir ağır aksak yürüyüş olur.
Hı hı.
Yani bir tarafında farklılık vardır. Belki hekim olmayınca bunu çok anlamayabilir hasta sahibi. Ama genellikle çözerler. Zaten onlar teşhis eder. Biz geliriz, burada neden kaynaklandığını teşhis ederiz. Hani onların izlenimleri bizim için çok önemli.
Evet.
Özellikle kediler için konuşacak olursak hızlı bir şekilde başvurmak lazım. Tabii ki bahsettiğim kedilerde oluşturabilecek topallıklardan biz daha masumane şeylerden bahsettik. İleri yaşları geçirmiş hayvanlarda tümörel oluşumlar da topallık yapar. Yani bu topallıklar da önemlidir. Genelde gidilir bir şey bulunmaz, röntgen çekilir bir şey bulunmaz. Ama bunu çok umursamazlığa getirmemek lazım. Böyle durumlarda röntgen, tomografi, eğer hiçbir sonuç alınamıyorsa kemik iliği biyopsisi.
İlla bir sebebi vardır.
Çünkü bunlar gerçekten tanımlanması gerekiyor. Bazı şeyler için geç olabilir böyle durumda.
Hı hı.
Yani biraz erken belirlenirse ne olur? En azından o bölümdeki kullandığı ekstremitesini tamamen uzaklaştırmak yerine belki lokalize olarak kemiğin alınması veya buna uygun yöntemler geliştirilebilir. Çünkü artık teknoloji çok ilerledi. Bizde de mesela Sinan Hoca mesela yapıyor.
Hı hı.
3D printer'da titanyum implant üretebiliyorlar. Hani bunlar güzel şeyler.
Hı hı.
Ama bunların uygulanabilir olması için erken gelmesi lazım. Erken tanı koyulması lazım ve sonuçlarını değerlendirmek lazım. Köpeklerde de daha çok topallık başımıza geliyor. Özellikle çok sık üretilen ırklar, Golden, Alman kurdu, Kangal, işte iri ırk. Küçük köpeklerde de çok işte mesela Poodle, Toy Poodle'lar, Chihuahua'lar çok sık var hasta ama hani bu seri kadar çok şu anda üretimde değil.
Hı hı.
Yani bunların üretim varyasyonları doğru seçenekler olmazsa, akrabalık oranları artarsa bir nevi birazcık daha ticaret yapabilmek için hızlı üretime gidiliyor. Gen değişikliği yapılmadığı sürece akrabalıklar artıyor ve bu problemlerden bir iki nesil sonra bahsedebiliyoruz.
Sıkıntılar başlıyor.
İşte kalça displazisi, halk arasında kalça çıkıklığı.
Hı hı.
<clears throat> X bacaklılık, O bacaklılık. İşte en önemlisi ön bacaklarda angular deformite şekillenmesi. Yani bunların hepsini genetik temele oturtabiliriz. Çevresel etmenler de olur.
Hı hı.
Özellikle ön bacak bozukluklarını insanların bilinçsiz kalsiyum takviyeleri yapar. Bunun temel nedenini oluşturan şeyler de verdiğiniz kalsiyum ön bacaktaki var olan iki kemiğin zaten dengeli normalde büyümesini sağlarken bir kemik 2 birim büyürken diğer kemik 8 birim büyüyor.
Aa.
Siz hayvanı büyüsün diye, daha hızlı büyüsün diye kalsiyum takviyesi yapınca alması gerekenden fazla alınca kemik bunu kullanıyor. Kullanınca bacakları çarpılmaya başlıyor. Dümdüz duran bacak, topuklu ayakkabı giymiş gibi köpekte böyle parmak uçlarına basışlar şekilleniyor.
Hı hı.
Bu belli bir açıya kadar veya belli bir zamana kadar mamayla, gıdalarla düzelebilecek problemler. Ama onun dışında kesinlikle kalıcı eklem kilitlenmesi veya kalıcı protezler yerleştirilmesi, doğal açısının hesabını biliyoruz, işte onları sabitliyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında önden arkaya gelecek olursak köpeklerde işte bizim şalgamımızda mesela omurga eğriliği var.
Hı hı. Evet.
Bu da sık üretim durumlarında gelişebilecek şeyler. Şimdi anneyi gebelik esnasında yetersiz beslemeniz, yetersiz vitamin almanız aynı insanlardaki gibi genetik deformiteleri çok rahat arttırabilir. Küçük ırk köpeklerin bir problemi daha insanlarda da mevcut olan Legg-Calvé-Perthes diye var olan kalça eklemlerinde tek taraflı şekillenen, genelde femur dediğimiz uyluk kemiğinin kalçaya bağlandığı başın beslenememesi sonucu avasküler nekrozunun şekillenmesi ve burada artık eklem yüzeyinin sağlıklı kalmaması. Bu durumda da yapılabilecek işlemler eksizyon dediğimiz yöntemle femur başının uzaklaştırılması. Diğer bir yöntem ise dünyada artık altın standart olan, bizlerin de rutinine kavuşmakta olan kalça protezi.
Hı hı.
Bu küçük köpeklere ait bir problem. Büyük köpeklerde bilateral şekillenir.
Köpeklerde.
Biz buna kalça displazisi deriz. Bunların erken teyit edilmesi DPO gibi pelvis kemiğinin yani leğen kemiğinin pozisyon açılarını değiştirerek erken dönemde yapılabilecek DPO dediğimiz teknikle biraz yavaşlatılabilir. Eğer bundan sorun çözülmezse, ki buna hiç gerek kalmadan kalça proteziyle bu durumu tamamen çözebilirsiniz.
Hı hı.
Bunlarda ne önemli? Her zaman zamanlama önemli.
Evet.
Özellikle köpek sahibi oluyorsak ve bu saydığım benzer ırkları almışsak bu noktada köpeğimizin aşı döneminden itibaren özellikle 3 aylık, 6 aylık, 6 ayda şüpheli durum varsa 7 aylık, 8 aylık, 9 aylık yaşına kadar her ay rutin kalça röntgenlerinin çekilmesi, bunların hesaplarının doğruca yapılıp prosedürün sürece yayılması en doğrusu bu. Bu köpekler için de söylüyorum. Doğru gıda, beslenmesini ayarlayabiliyorsanız evde kendiniz yapabilirsiniz. İşte VARK diyetleri çok meşhur oldu, yapılabilir. Ama eğer vaktiniz yoksa kalitesine güvendiğiniz, daha önceden tecrübe etmiş kişilerin beyanlarına güvendiğiniz markaları, tescilli markaları kullanabilirsiniz. Bunlar dışında tabii ki mama markaları çok fazla ama bilimsel altyapısı tamamlanmamış, sadece ticari menşe için üretilen şeyleri çok tercih etmemek lazım.
Evet.
Bu neye benziyor? Bilinçsizce sosis ekmek yemek gibi, hamburger yemek gibi bir şey.
Hı hı.
Evet, karnınız doyuyor ama sağlıklı bir şeyle beslendiniz mi o tartışılır bir şey.
Evet.
Hani dengeli bir besin oluşturmak için insanlar genelde vicdan yapıyorlar. Ya hocam ömrü boyunca bundan başka bir şey tatmayacak mı? İhtiyacı yok. Hani tatması gereken her şey içerisinde. Ama şahıs olarak farklıdır. X markası birinde daha iyidir. Y markası birinde daha iyi gelir. Bunu deneme yanılma yöntemiyle bulmak lazım. Yani hayvanlarda topallık dediğim birçok sebebi var. Bunu kombine edecek birçok hastalıkla buluşturulabilir. Büyük köpeklerde mesela, kedilerde bahsettim. Kedilerde osteosarkom yani kemik tümörleri daha düşüktür.
Hı hı.
Ama büyük köpeklerde çok yüksek orandadır. Özellikle Rottweiler'lar, benim sık karşılaştığım, Kangal sık karşılaştığım ırklar.
Hı hı.
Genel itibariyle 10 yaşına vardığında bunları görüyoruz. Başka tümörlerin oraya metastaz yaptığına da tanık oluyor muyuz? Oluyoruz tabii ki.
Hı hı.
Hani bu noktada yapılabilecek yöntemler çok fazla değil. Artık kemiğin bozulduğunu gördüğünde ne kadar yayıldığına bağlı. Kimisi çok agresif cerrahi tercih edip uzvu komple çıkartabilir. Biz bazen yapıyoruz. Özel implant seçiyoruz.
Hı hı.
Kemiğin defektli bölgesini çıkartıyoruz ve orayı hayvanı uzvunu kaybetmeden en azından kemoterapi alacak seanslarla baskılayıp ne kadar daha götürebilirsek götürmeye çalışıyoruz. Yani tümüne bakacak olursak hepsi başlı başına bir problem. Bir topallıkla başlar, iş kanserle sonuçlanabilir. Bir topallıkla başlar, çok basit bir kas yırtılması olabilir. Ama bunları bir sinerji içerisinde götürmek lazım. Yani hekimimiz de konsültasyonunu,
Hı hı.
Hekimimizle temasını sürdürerek ilerlemek lazım. Konuşmalarını sürdürerek ilerlemek lazım. Genelde benim önerdiğim şu oluyor. Eğer bir topallık başlangıcı varsa çok basit olabilir.
Hı hı.
Muhakkak ki bir röntgen çekilmesini öneriyorum ben hasta sahibine. Çünkü bu bir başlangıç olabilir. 6 ay sonra tekrar toparlıyor hocam. Hemen onu çekip diğeriyle karşılaştırdığımızda bir bozulma var mı? Yapısal bir farklılık şekillenmiş mi? Bir kıyas olması açısından benim tercih ettiğim yöntem bu.
Hı hı.
Ama genelde hani hasta sahipleri bazen ya işte boşuna ışın almasın veya maddiyat nedenli bunları yaptırmak istemeyebiliyorlar. Ama temelini doğru anlatabilmek lazım. Benim hani %99 böyle önerdiğim, açıkladığım insanlar bu durumu kabul ediyorlar. Yani çok geniş bir konu tabii.
Hı hı.
Ortopedide topallık dediğimiz zaman bayağı kapsamlı bir alanı kapsıyor. Bu tırnak ucundan kaynaklanabilir, pati altına batan bir pisi otundan kaynaklanabilir. Çok basit bir yumuşak doku tümöründen kaynaklanabilir. Hani burada çoklu düşünüp tek bir nedene indirmeye çalışmak lazım. Bu da elimizden geldiğince takiple, elimizdeki cihazlarla mümkün oluyor.
Hocam o zaman şey konusuna da girelim mi? Kedilerin yüksekten düşme olayı galiba sık sık
Evet. Evet.
karşılaşılan bir durum. Meraklılar çünkü tabiatları gereği herhalde meraklılar. Yüksek binalarda oturan kişilerin de çoğu eminim bu sorunu yaşamıştır.
Evet.
Neden oluyor, ne yapmak gerekiyor yani?
Şimdi şöyle, ya genel itibariyle kediler tabii ki çok zeki hayvanlar ama bazen o yükseklik duygusunu yaşamadıkları için sineğin peşine dalıp balkondan kayıp düşebiliyorlar. Ama genellikle böyledir. O balkonun kenarında dans eder.
Evet.
Bizim de hoşumuza gider. Ama bu doğru bir duygu değil. Şunu net söylüyorum, net iddialıyım bu konuda. O balkonun kenarında 5 sene, 10 sene yürümüş hayvan 11. senede düşer. Düşecek, şansı yok. Kayacak, rüzgar esecek, çiçek düşecek, korkacak, bir ses gelecek, korkacak, sıçrayacak. Yani mümkünat yok, bunu yaşayacak. Benim Amasya Merzifon'daydı herhalde. Bir hasta sahibim vardı. 13 yaşındaydı.
Hı hı.
Kedi her sene düzenli düşmüş. 13.
<laughs>
ya da 11. kat. Her sene yaşamış. 11. sene ön bacaklarını kırdı geldi. Bir sonraki sene düştüğünde sanırım hayatını kaybetti. Hani bu işler ciddi işler. Şimdi bir canlıyla yaşayıp aynı çocuk gibi onun sorumluluklarını almak gerekiyor. Ne yapabiliriz? Sonuçta bu hayvan duygusal anlamda bazı şeyleri bağlanıyoruz bazı durumlarına.
Evet.
Ama sonuçta bir insan fikriyatında değil. İnsanın bile yavrusu bu duyguları taşımıyor. Bu büyümeyen bir çocuk.
Hiç büyümüyor. Ebat olarak büyüyebilir ama karakter olarak hep çocuk. Bunu bir kere kabul etmemiz lazım. Kuş görür atlar.
Bir de meraklılar yani.
Evet.
Meraktan oluyor herhalde, değil mi? Kediyi merak öldürür diye bir söz var.
Çok çok. Sürekli baktığı yere 10 kere daha bakar. Gider bir daha bakar. Gider bir daha bakar. Hani onun mutluluk duygusu öyle yaşıyor.
Hı hı.
Yani bizim burada yapmamız gereken balkonlarımızı kapatmamız, balkon korumalıkları yapabiliriz. Bu korumalıkları dikkat etmemiz lazım. Önemli bir şey. Hani görüyorum ben file geriyorlar.
Hı hı.
Gayet iyi yani, bence güzel yöntemler. O atlasın geri dönsün oradan.
Hı hı.
Hani şöyle file yaptıracağımız masrafı gelip işte kliniklerde, hastanelerde yapmamış olurlar. Bununla beraber yapmadıkları gibi strese de girmezler. Çünkü hani ameliyata gittiğinde düzelecek mi, olacak mı, olmayacak mı stresini yaşamazlar. Hani baştan tedbir alırsak hem kendileri üzülmez hem de bizler burada üzülmeyiz. Tabii ki destek oldukça biz elimizden gelen desteği yaşamaya çalışıyoruz. Zaten Veteriner Ortopedi Derneği'nin üyelerindenim ben de. Bu seneki kongrenin temel şeyi yüksekten düşen kediydi.
<laughs> Öyle mi?
2 hafta önceydi kongremizde.
Hı hı.
Orada mesela bununla ilgili hocalarımız birçok örnek verdiler. Birçok meslektaş da tabii ki kendileri bu konularda herkes artık tecrübeli.
Hı hı.
En sık yaşadığımız olaylardan özellikle yaşadığımız dönemler bayram dönemi, temizlik zamanı, camlar açıldığında, yaz temizliğine başlandığında, bahar temizliğine başlandığında işte bu dönemlerde çok sık oluyor. Sıcakların çok geldiği zamanlarda ay bunaldım deyip camı açıyorlar. Tabii o sineklikten atlayıp düşebiliyor. Sinekliği de açabiliyorlar. Dikkat etmek lazım. Genel itibariyle ben de apartman dairesinde oturuyorum.
Hı hı.
Sineklik yaptırdım. Sineklik dışı açılan değil de işte ne diyor, giyotin tarzı olursa hani ben kendim öyle yaptırdım.
Yana doğru. Hı. Hı hı.
Ama bir de önünde bir bariyer daha var. En azından ben hiç cam açmıyorum.
Hı hı.
Kendimden tecrübeliyim. Açıyorum tabii ki.
Tabii ki mecburuz açacağız yani.
Genelde vasistas dedikleri teknik var ya, üstten açılan cam şeklinde tercih ediyorum.
Hı hı.
Bunun kavgası sürekli oluyor evde çünkü.
Hı hı.
Lütfen camları açmayalım, dikkat edelim, şöyle yapalım, böyle yapalım. Ama önden mesela onun da başka bir problemi var. Vasistası açtınız, kedi bir şey gördü, gitti arasına düştü. Window cat syndrome. Abdominal kaslar sıkıştığı için arka bacaklara kan gitmemeye başlıyor. Çok uzun süre dolaşım olmayınca bu sefer de bacaklardaki hissiyat da kayboluyor. Doğal olarak sinir sıkışması ve bununla paralel bir sürü problem ve felç kalan kediler oluyor. Yani konu konuyu açıyor. Window cat sendrom da çok önemli. Hocam bir gittik eve, kedi sıkışmıştı. Kaç saattir bilme şansları yok.
Evet.
Genelde çok erken dönemlerde toparlıyor ama böyle artık 6-7 saat olduysa, hayvan orada kaldıysa çok zor toparlaması.
Toparlayanlar oldu mu? Oldu ama oran çok düşük. Ne oluyor? Kalıcı felç oluyor. İşte çişini tutması gelişiyor, yapamaması gelişiyor, dışkısını yapamaması gelişiyor. Böyle problem büyüyor. Ona dikkat etmek lazım. Yani vasıtası açıp hadi gittik olmaması lazım. Evde kimse yokken camları kapatalım ya. Çok zor bir şey değil yani.
Hı hı.
Camları kapatalım. Gelince havalandırırız evimizi. Hani buna bu şekilde dikkat etmek lazım. Hani sineklik de olsa hayvan o araya giriyor. Meraklı bu canlı. Yani bunu olabilme ihtimali çok yüksek.
Zaten yani ikinci kattan düşse bile zarar görme ihtimali var değil mi? Hani kedilerin de hep ona da güveniliyor.
Şimdi bununla ilgili çok çalışma var aslında.
Hani 9 canlı deniyor. İşte yok düşse de bir şey olmaz gibi bir algı var ama.
Bu halk arasında bir efsane. Hani hep sloganımız neydi?
Hı hı.
Kediler, köpekler üşürler, ağrı duyarlar, hasta olurlar, ölürler, doğarlar, yerler, içerler.
Hı hı.
Çünkü canlılar.
Hı hı.
Bir beton değiller. Hani bir toprak değiller. Yani belki toprağın da canlılığı tartışılır. Bununla ilgili de çok videolar yapıyorlar.
<laughs> Hı hı.
Yani her şeyin kendine göre bir canlılık ihtivası var. Değil mi?
Tabii ki.
Şekil alabiliyor, bir şeyler oluyor. Ama bu hayvanın bir ruhu var. Sen bunu somut olarak görüyorsun. Hani gördüğün gibi de bir kendine göre de nefsi var. Bu nefsiyle yani ruhuyla, canıyla hareket ediyor. Bunun yapacağı şeyler belli. Daha önceden de başa gelmiş. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok.
Evet.
Var olan bir keşif var. Bununla beraber ilerlemek lazım. Sonra vah vah tüh tüh dememek lazım. Olursa da bundan korkup aman öyle olmaz. Tedbirimizi aldık, oldu. Olduktan sonrasında çözümüne bakacağız.
Çözüme bakacağız.
Sorun var, niye böyle yaptığını demiyorum yani.
Hı hı.
Ama başında alabileceğimiz tedbirler var. Bunları yöntemlerini uygularsak güzel olur. Hani tedbirsiz olup da takdir bırakmak çok mantıklı değil. Bu biraz fazla kadercilik oluyor bana göre.
Kesinlikle. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Durum bu. Ben teşekkür ederim. İfade edebildiysek ne mutlu bizim için.
Görüşürüz. Gayet başarılı oldu diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.